Bana diyorlar ki dişlerini nerede bakım yaptırdın abi? Oğlum milletle mi yarışıyorsunuz lan siz? Oğlum ilk ben canlı yayına gireceğim diye onunla mı yarışıyorsunuz? Arkadaşlar sence biz neredeyim? Sence ben neredeyim? Ya tamam Elcan yapacağız. Durun bir, bir ortalığı bir sakinleştirelim. Rümeysa Mutlu. Hoş bulduk kanka. Ben çıkayım o zaman. Siz kendi aranızda takılın. Kiraz Çay merhaba. Arkadaşlar en sonunda hasta ettiniz beni be. Evet. Beni hasta ettiniz lan. Hasta oldum lan sizin yüzünüzden. Sağlarda. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şu an kolumda serum var.
Kola serum var arkadaşlar. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı. Yeah. Yağmur hoş geldin. Arkadaşlar çok kötüyüm. Sabahtan beri kanalımı beğenmediniz, abone olmadınız diye tansiyonum düşmüş. Teşekkür ederim arkadaşlar. Çok kötüyüm. Oh my God, you in Lebanon. Ne diyorsun oğlum ya? Rümeysa teşekkür ederim. Geçmiş olsun arkadaşlar. Arkadaşlar hastaneye geldim. <coughs> Dükkanı hızlı bir şekilde kapattım. Hatta tam kapatamadım. Canlı yayındayım arkadaşlar. Hastanedeyim, serum yiyorum. Leyla yapacağım da şu an hastayım ya. Ya ne diyorsun Nece ya? İyi değilim arkadaşlar. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm arkadaşlar. Herhalde yaşayamayacağım. Herhalde kötüye gidiyor durum. Nurcan, iyi değilim Nurcan. Arkadaşlar. Çok kötüyüm. Çok kötüyüm arkadaşlar. Serum yiyorum arkadaşlar. Serum yiyorum. <coughs> T C Sağlık Bakanlığı arkadaşlar. Arkadaşlar herhalde eğer beni göremezseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildiğiniz gibi değil ya. Çok kötüyüm. Arkadaşlar fenomen olamadan öleceğim. O yüzden çok mutsuzum. Devlet hastanesi arkadaşlar. Evet, ben o bildiğiniz zengin YouTuber'lardan değilim. Arkadaşlar adam o ya. Adam o ya arkadaşlar. Arkadaşlar doktor dedi ki eğer kanalım bugün bin olmaz, iki bin olmazsa dedi öleceksin dedi. Kanalım iki bin olursa yaşayacakmışım. Arkadaşlar bitkin bu durumdayım.
Ya ben ölüyorum burada. Siz kendi aranızda konuşuyorsunuz. Danar da ben ölüyorum ölüyorum. Serum yiyorum, serum serum. Serum yiyorum bak. Devlet hastanesindeyim arkadaşlar. Doktor dedi ki eğer dedi abonen artmazsa dedi, iki bin abone olmazsa dedi, yaşantın zor dedi Yücel dedi. Ne yapacağız doktorum dedim. Dedi ki abonen dedi iki bin olursa dedi kurtulma şansın var dedi. Gençler kanalıma girin. Hep this won't get old. Çok kötü durumum, çok kötü gençler. Arkadaşlar bizim işe yakın. Arkadaşlar çok kötüyüm. Hastanedeyim. Beni sevenlerim, beni sayanlarım teşekkür ederim. Bir kilomuz alın. Bir kilomuz alın astırına gelin. Bir kilomuz alıp yanıma gelir misiniz? Arkadaşlar tıbbi atık gidiyor. Tıbbi atık. Tıbbi. Tıbbi atık. Yani çok dikkat etmek lazım. Abone olun kanalıma. Plastin Lebanon Caps Drawing. Aha ölüyorum arkadaşlar. Aha ölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar abone olun kanalıma, ölüyorum. Arkadaşlar ölüyorum, abone olun. Abone olun, ölüyorum. Hı? Harbiden. Arkadaşlar doktorumuz. Arkadaşlar içine vodka bastım. Vodkayı bastım arkadaşlar içine. Biraz rakı koydum. Biraz vodka koydum. Biraz da cin koydum arkadaşlar. Kayboluyum ya. Recep İvedik misali. <laughs> Arkadaşlar kanalıma abone olun. Son gün kanalıma abone olun. Bacım hastayım. Çok kötüyüm. Çok kötü. Çok kötüyüm arkadaşlar. Psikolojim bozuldu. Hanımım beni terk etti. Çocuklarım bıraktı beni. Psikolojim bozuldu. Kanalıma abone olun. Arkadaşlar tabii ki bunlar şaka. Benim bir şeyim yok. Eşime serum basıyorlar arkadaşlar. Hastaneye geldik. Allah'a şükürler olsun. Nasıl kandırdım ama sizi. <laughs> Eşim ölmek üzereydi. Ben de seviniyordum yani e, üzülüyordum. Arkadaşlar eşim ölecek diye <laughs> sevinmiyordum tabii, üzülüyordum.
Zahra hoş geldin. Neyse kanalı kapatıyorum, ben karımla ilgileneyim biraz. Canım karım. Bir tek karım. Sen ölürsen ben ne yaparım? Yüzüme kara kara itler güler karım.